Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugün uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapacağım. Bu gördüğünüz müthiş Modern evin yapımını size göstereceğim. Eskiden hatırlarsanız bu tarz videolar çekiyordum arkadaşlar. İşte ev yapımları nasıl yapılır falan filan tarzında. Bugün de gördüğünüz modern evi yapacağız. Baştan söylüyorum bunu yabancı bir kanaldan aldım. O yüzden hani kendi tasarımım değil ama size göstereceğim nasıl yapıldığını. Lazım olan bloklar elimde gördüğünüz şeyler ama yaparken zaten alacaksınız. Çok önemli ekstra bir şey yok. Spruce var işte kapı var falan filan. Önemli olanları sayıyorum. Quartz. Quartz'ın işte merdiveni, slab ve spruce wood plank. Tamam mı? Başlıyoruz abi. Bu gördüğünüz havuzlu villa, modern ev nasıl yapılır? Bu arada dış tasarım var. iç tasarımı da nasıl yapınır, yapacağınızı az çok göstereceğim. Hemen yanına bir tane yapalım şuraya. Şimdi bir tane koyuyorsunuz abi spruce. 3 boşluk bırakıyorsunuz. 2 tane koyuyorsunuz. Sonra 3 boşluk bırakıyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Sonra bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 3 boşluk bırakın. Simetrik olacak zaten. 3 boşluk bırak. Bir tane daha koy. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Daha sonra bunları da şuradan uzatacağız. Bunlar daha sonra içeride işimize yarayacak daha sonradan ama. Şimdi yapmamız gereken şey bunları uzatmak. En soldakileri böyle bakın eve. Hani önü bu tarafta olacak arkadaşlar. Buraya sol buraya sağ diyeceğim. Dikkat edin. Solu 3 uzatıyoruz. Yani 2 ekleyeceğiz. 1, 2, 1, 2. Buraları 2 uzatıyoruz. 1 2. Buraları da 2 uzatıyoruz. 1 2 1 2. Yalnız burayı şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir çevresinde döneceğim. Hani nasıl göründüğünü iyice anlayın. Tepeden bu şekilde, yandan bu şekilde abi. Buralar böyle. Her şey tamamsa devam ediyoruz. Yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Hani bir yandan izleyip bir yandan yaparsanız diye size zaman tanıyacağım. Sonra sol tarafa geliyoruz. Şu altı kırıyoruz abi. Aynısını karşıya da yapacağız. Her şey simetrik. Daha sonra kendinize bir cam rengi seçin. Ve ince olsun. Koyu cam seçmenizi öneriyorum. Ben e, ne seçmişim? Gri cam seçmişim abi. E, camı alın envantere. Şu üstten birleştiriyoruz. Üçüncü bloklardan. Şuralardan birleştiriyoruz. Sonra bunun içine tahmin edebileceğiniz üzere cam koyuyoruz. Her şey yolunda mı arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Sol tarafı bu şekilde camladık. Şimdi sağ tarafa geleceğiz. Buraya da 1, 2, 1, 2 şeklinde ince camlarla çalışmayı hiç sevmiyorum bu arada. Sağ tarafa da bu şekilde cam koyuyoruz. Bunun üstüne bir tane şöyle çekebiliriz. Zaten bu sanırsam görünmeyecek. Şimdi yapmamız gereken şey bu ciyan mı abi? Bu nasıl okunuyor? Şu rengin Türkçesi ne? Ciyan. Yani bu clayden alıyorsunuz abi. Şu dıştaki blok var ya buradan... 8 tane yukarı çıkıyoruz bunun bir önünden. Bu anlatırken garip oluyor ama izlerseniz anlayacaksınız ne demek istediğimi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aynısını simetrik bir şekilde karşıya da yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sonra gelin 2 boşluk bırakın aynısını yine yapın şuraya. 1 2 3 4 1 2 3 4 daha sonra birleştirebilirsiniz. Altta, alttaki alttaki <laughs> toprakları da kazıp birleştirin. Aynısını buraya da yapacağız. 2 boşluk bırak 8 çık. Ya yani ne gerek var neyse şuraları alalım. 1 2 3 4 1 2 3 4 ve birleştir. Ve bunları yukarıdan da şu şekilde birleştireceğiz. Bu arada izninizle hemen time set 0 yapıyorum. Yukarıdan bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra şu şekilde görünüyor ya. Sol tarafa pardon ve sağ tarafa da şu şekilde yapın. Buna biraz sonra değişiklikler yapabiliriz. Ev bu şekilde görünüyor. Burası solu, burası sağ. Şimdi yapmamız gereken şey kuvarsı elimize almak. Sol tarafa gelin. Şimdi dikkat edin. Yani ben burayı size sözle anlatamam. Bakın arkadaşlar. Şu bloktan böyle çapraz gelin. Buraya 4 tane koyun. 1 2 3 4. Bir boşluk bırakın. 7 tane koyun. 1 2 3 4 5 6 7. Sonra iki boşluk bırakın. 7 tane daha koyun. 1 2 3 4 5 6 7. Bu şekilde demek istediğimi anladınız sanırsam. Şimdi karşıya geliyoruz evin sağ tarafına, bu camın soluna. Yani şuradan 1 2 3 4 5 6 7 tane geliyoruz aynı şekilde sağına da yapıyoruz. Eşit oldu mu? Aynen her şey güzel sanırsam. Şu şekilde görünüyor arkadaşlar ilk baktığınızda ilk görüntüsü böyle olacak. Şimdi camı alın ince camı. Bu gri ben buna gri diyeceğim. Bunun rengi cyan ama ben buna gri diyeceğim. Gri clay'lerin içine ince camı yerleştireceğiz. Buralar kolay işler zaten. Bunda yapacak bir şey yok. Hemen karşı tarafa geçiyoruz. Buraya da ince camı yerleştiriyoruz. Abi şu ev yapımı videolarını özlemişim ya. Hakikaten. Bu arada dediğim gibi hani siz e, bu şekilde abi şu ev nasıl yapılır bu nasıl yapılır gibi videolar istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Hani bunların devamı gelebilir. Sizin beğenilerinizle beğenilerinizle siz isterseniz konuşamadım. Şimdi abi her şey tamam mı? Arkadaşlar tekrardan size biraz zaman tanıyorum ki hani yaptığınızdan emin olun her şey tamam mı? Videoyu zaten başa sarma ya da durdurma şansınız var. Şimdi quartz stairs yani quartz merdivenleri alıyorsunuz ve Burayı dikkatli izleyin arkadaşlar. Şu evin sol tarafından başlayın ya da istediğiniz yerden. Şuradan bu şekilde hani dışarı dışarıdan dönecek şekilde evin çevresini geçiyoruz. Tabi şu camlardan geçmeyeceğiz abi. Bu şekilde 1, 2, 1, 2, 3 camları es geç. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı geç dön bu şekilde Şurayı birleştirmemize gerek yok. Nedenini biraz sonra anlayacaksınız. Merdivenlerle <laughs> pardon merdivenlerle bu şekilde evin çevresini döndük arkadaşlar. Şimdi bakalım sırada ne var? Elinize ince camı alın. Sol tarafta şöyle bir boşluk vardı ya. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koyun abi. Daha sonra biraz önce çektiğimiz merdivenlerin üstüne 2 sıra cam çekin. Şimdi ince camla çalışma faslı geldi. En nefret ettiğim şeydir Minecraft'ta. İnce camları üst üste koymak falan filan. Burayı koyduk. Bunu evin bütün çevresine yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Cam. Ha, buraya da iki tane koyacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya koymayacağız. Nedenini biraz sonra anlayacaksınız. Hep öyle diyorum ama hakikaten buranın neden konulmadığını biraz sonra söyleyeceğim. Daha sonra quartz bloku alın. Bloku, bloğu alın. Ee, bu camların üstüne koyun. Çok basit ya. Şu ana kadar hani anlamadığınız bir yer var mı bilmiyorum. Şuraya dikkat edin. Buraları es geçiyoruz. Şu gri e, clay'in, gri, yani gri kilin içine blok falan koymayacağız. Oraya camı çektik. Orası kaldı öyle arkadaşlar. Camları es geçiyoruz. Buradan devam ve burayı kapatıyoruz. Kapattık mı? Aynen. Tamam. Evin sağ tarafı, aynen. Evin sağ tarafı burası, sol tarafı burası arkadaşlar. Yani önü burası oluyor. Ben bir emin olamadım. Bir time set bir çekeceğim. Tamam. Şimdi evin üstünü, çatısını quartz'la kapattıktan sonra bunu bir blok daha artıracağız. Bu arada yavaş yapıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir yandan yapan arkadaşlar için bir blok daha çekeceğiz quartz. Ne demek istiyorum? İyi izleyin. Buradan uzatıyoruz bunu. Bu sefer gri'nin önünden geçeceğiz arkadaşlar. Zaten modern evlerin olayı budur. Böyle gri bir sütun olur. Onun üstünden böyle 90 dereceyle beyaz quartz geçer falan filan. Hani ona modern görünüşü veren o ama benim de çok sevdiğim ev türlerinden biri sürekli hani YouTube'dan falan açar izlerim nasıl yapılıyor diye. Çektik bir blok. Daha sonra Quartz slab'ın yarım blok. Üst kısımdan şu şekilde yine bütün evin çevresini dönmeniz gerekiyor. <laughs> buradan, buradan, oradan Abi özlemişim hakikaten özlemişim şu nasıl ev yapılır videolarını. Modern ev nasıl yapılırı Pazartesi akşamı şu an izliyor olmanız lazım. Eğer video yetiştiyse tamamdır. Yaptık. Daha sonra kuarsla şu çatıyı falan kapatabiliriz artık. Buralar önemsiz. Burayı hızlı hızlı yapabilirsiniz. Benden daha hızlı yap yapıyorsunuzdur büyük ihtimalle şu an. <laughs> burayı doldur. Sağda bir blokluk yer olacak. Burayı da dolduracağız arkadaşlar. Bu arada bu tasarımı yapan yabancı arkadaşa da hakikaten teşekkür ederim. Efsane olmuş. Çatıyı doldurduktan sonra biraz önce şu üstte açıklık bıraktık. Bunun nedeni evin içine güneş ışığı girmesini istiyoruz. Bunun nedeni budur. Şimdi burayı ben hani sözle nasıl anlatayım bilmiyorum. Şunu yapın denecek bir şey değil. Bunun içine girin abi bu şekilde. Şu camları kırabiliriz. <laughs> Yerine kuarsu doldurun. Bu arada boğazım biraz e, hasarlı o yüzden kusura bakmayın. Hemen altına kuars yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bu gri blue'un hemen altına kuars yapıyoruz. Daha sonra aynı renk camı, gri camın normalini alacağız, incesi değil. Camı kuarsının yanına koyacağız. Yani dışarıdan şöyle görünecek. Bunun amacı e, evin içine güneş ışığı girmesi. <laughs> Şimdi. Evde her şey tamam mı? Dışarıdan bir bakıyorum. Hakikaten şurası dışında her şey tamam. Hakikaten güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar burası evin sol tarafı. Ee, burası merdiven olacak ve bu eve, bu modern eve üst kattan girilecek. Bir merdivenle çıkacağız ve buradan gireceğiz arkadaşlar. Plan bu. Quartz'ı alın. Şuradan iki boşluk bırakın. Buraya quartz koyun böyle. Üçüncü boşluğa da 1, 2, 3, 4 diye çekebilirsiniz. Yani şurayla eşit olacak. Daha sonra nasıl yapsak? 1, 2, 3. Bu 3 bloğa şöyle koyalım. Daha sonra 1, 2, 3, 4. 1, 2. İzlediniz, yaptınız. Burası merdiven kısmı olacak. Buraya nasıl bir şey yapsak? Şu an aynen. Tamam, aklıma geldi. Şimdi slab'i alın abi. Burası artarak gidecek tamam mı? Şunu demek istiyorum. Buraya bir slab... Buraya bir blok. Buraya bir blok artı bir slap. Ee, daha sonra iki blok koyacağız şu şekilde. Bir blok artı bir slap koyacağız. Daha sonra bir blok koyacağız. Burada şu şekli yaratmak istedik. 3, 2, 1. Buralara da ince cam koyuyoruz arkadaşlar. <laughs> arka kısmı da. Arka kısmı şuradan. Dördüncü bloktan birleştiriyoruz. Buraya da 6 tane ince cam koyuyoruz. Bu şekilde görünüyor. Şimdi merdiven ne olacak. Ha bu arada şunu simetrik yapın. Şuraya bir slab daha eklerseniz efsane olur. Şimdi eve buradan girdik. Ee, şuradan başladı. Birinci slab, birinci basamak, ikinci basamak, üç, dördüncü basamak, beş. Şimdi altıncı basamak eşit olacak. Yediyi çıkmayacağız. Yani şu şekilde olacak. Anlatabildim değil mi? Böyle çıkıyoruz. Burada dörtlü bir alan var. Şu ikisini kırın. Bunlar işimize yaramayacak. Spruce Wood'u alın. Spruce Wood koyu olduğu için yaptım. Aslında şunla da yapılabilirdi. Neymiş bu? Dark Oak Wood'la da yapılabilirmiş arkadaşlar. Böyle siyah beyaz bir tema olurdu. Güzel olurdu yani. Burası evin giriş katı. Ve ana katı aslında. Çünkü diğeri biraz bodrum gibi olacak. Çünkü arkadaşlar iki blok yüksekliğinde böyle bir dandiklik var evde. Ama dediğim gibi yani üst kat gayet ferah bir şekilde oluyor. Burası giriş katı. Buraya içeriden böyle kapılarınızı koyun. Kapılar açık dursun. Şimdi evin içine girmeden önce evin iç tasarımını ben size bırakacağım arkadaşlar. Ancak bunu şu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Bak şöyle yapıyorsunuz. Şimdi merdiveni şuradan bir yerden yapabilirsiniz. Ancak bu camların önüne şöyle koyarsanız hani birleşiyor falan ama dışarıdan kötü görünmüyor. O yüzden yani tamam ben şöyle bir bırakacağım ya. Böyle bırakacağım arkadaşlar. O merdiveni falan filan artık şuradan bir yerden siz ayarlayın. İç olayı o. Kapıları koyduk. Daha sonra bunları yaptık. Kapıyı kapatabiliriz. <laughs> Şimdi evde bakıyorum hemen. Yapmadığımız bir şey var mı dış kısımda? Allah şu an gayet güzel görünüyor. Gayet güzel. Tamam. Şimdi bahçeyi daha doğrusu o avluyu evin girişini yapabiliriz. Şimdi bir merdiveni gördünüz. Bir 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buralara toprakları kırın. Kuvarts koyun. Sonra 3 boşluk bırakacağız. 1, 2, 3. 4. boşluğa şunu koyacağız abi. Sonra buraları aslında kırabiliriz. Hatta buraları kıracağız yani. Kırabiliriz değil. Kırmamız gerekiyor. Tamam mı? Kırdıktan sonra burayı odunla doldurun. Bu şekilde gayet güzel gidiyoruz bu arada. Hızlı yaptıktan 14 dakika 15 dakika falan oldu galiba. Arkadaşlar giriş bu şekilde oldu. Biraz sonra öbür kısmı ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi abi şuradan kırıyoruz. Bunun sayısını söylemeyeceğim. Bu şuradan denk gelene kadar. Tamam mı? Buradan birleştiriyorsunuz. <laughs> Şimdi şuraya bir tane koyduk. Şuraya bir tane koyduk. Bir de şu köşeye bir tane koyalım. Daha sonra slab'i alıp bunları birleştireceğiz. Şu şekilde. Bunları birleştiriyoruz. Hop hop hop. Bu arada ben bu evden 3 tane yaptım. Bakalım yapabiliyor muyum? Videoda rezil olmayalım diye evin yapımını ezberledim sanıyorum. Ee, her şey yolunda görünüyor. Daha sonra şey spruce wood alın tahtayı. Şimdi buradan geleceğiz abi. Şöyle komple hop yanlışlıkla kırdım fazladan. Komple kıracağız. Buraları odunla dolduracağız. Aynen böyle. Tamamdır. Şu gördüğünüz alanda biraz önce gördüğünüz havuz olacak arkadaşlar. Havuzu nasıl yapsak? Havuzu nasıl yapsak? Bir dakika. Şuradan bakalım. Kopya çekelim. Tamam. Havuz basit. Önce şu ilk kısmı kırıyorum. Şunu şöyle koysak da olur. Zaten görünmeyecek. Fark etmiyor. Havuz evin kenarıyla birleşik olacak arkadaşlar. <laughs> yani şurası kuart. Şurası kuart. Bizim sadece şuralardan çekmemiz gerekiyor. Daha sonra 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Buraları komple kazacağız. Ben şu an kreatifde olduğum için hemen bedrock şurada var. Ulan bedrock'ı kırdık lan. Yazıklar olsun. Bu havuzun içine... Yani toplamda abi şunu demek istiyorum. Ölçüsü şu girdiniz ya. 1, 2, 3 blok kırıyorsunuz. Yüzeyden 3 blok aşağıda olacak. Gerçi çok da bir kuralı yok yani. İstediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Sonuçta amacımız burayı kuarsla kuarsla kapatma. Oğlum o bağırtı gel bir ses geldi Minecraft'tan ama ben de oyunun sesi şu anda kısık arkadaşlar. Ama sanırsam biraz önce değişik bir ses geldi. Daha sonra şu kenarları da kırın. Size tavsiyemdir. <laughs> tamam. Süper. Supa. Biz orada fazla bir şey kırmadık değil mi? Tamam. İsterseniz şuraya glowstone falan, sea lantern koyabilirsiniz. Havuz aydınlık olsun istiyorsanız. Hemen bunu su dolduralım. Dolduralım. Konuşamadım. Hemen su koyalım her yere. Bunu abi eşitlemek gerekiyor. En sevmediğim şey de bu. Oldu mu? Oldu galiba. Süper. Tamam. Ve ev bitti arkadaşlar. Oğlum 17 16 17 dakikada bitirdik bu evi yalnız. İnanamıyorum ona. Evet gördünüz muhteşem modern evi. Bu arada bu basit bir modern ev arkadaşlar. Zaten anlayabileceğiniz üzere inanılmaz basit bir modern ev. Şöyle şu şekilde göstereyim. Hiçbir şey olmadan. Abi harika oldu ya. Hakikaten basit ama inanılmaz güzel oldu. Umarım siz de videoyu izleyip kendiniz yapmışsınızdır. Şöyle bir bakalım tekrardan. Burada mis gibi havuzumuz var. Şunu çıkar ya. Daha sonra buradan eve giriliyor. Buradaki merdiven arkadaşlar. Bunu ben yapmayacağım. İç dizaynda kötüyüm. Açık söyleyeyim kötüyüm. Doğaçlama yapamayacağım yani. Buradaki olayı tamamen size bırakıyorum. Şuradan şunları tabi kırmayacağız onları da. Şunları belki kırabiliriz. Burası böyle garaj gibi bir yer olabilir. Merdiven altı. Yani alt katı depo mepo yapabilirsiniz. Sandık falan koyabilirsiniz. Merdiveni şuradan bir yerden çıkın. Ne bileyim şöyle. Bak yapamadım ya. Resiliye bak. Şuradan çıksa abi aynen. Buradan bir yerden çıkın arkadaşlar. Burası da ana ev olur. Hem küçük ama gayet şirin ve dışarıdan muhteşem görünen bir eviniz oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolar için bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve garbarca abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.